Yepyeni bir para kazanmalı New State videosundan hepinize selamlar arkadaşlar. Biliyorsunuz daha öncesinde Galaxy Store'da 55 liralık bir kod tanımlaması vardı ve biz bunu Samsung telefonlardan alabiliyorduk. Şimdi bu kodun ikincisi geldi ve ikincisini de nasıl alacağımızı size hemen gösteriyorum. Öncelikle telefonumuzdan Galaxy Store uygulamasını arıyoruz arkadaşlar. Şöyle, eğer bilmiyorsanız, daha önce girmediyseniz Galaxy Store'a giriyoruz. Ardından sağ üstteki şu hediye paketine tıklıyoruz ve 55 TL değerindeki pubg New State kampanyasına tıklıyoruz. Burada promosyon tanıtımını görüyorsunuz. Promosyon tanıtımına baktığımızda burada bu kodların sınırlı olduğunu söylüyor. 55 TL değerindeki kuponu alın diye buraya tıklıyoruz ve 55 TL değerindeki kuponu aldık. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Nasıl alacağız? Hemen oyunu Galaxy Store üzerinden indiriyoruz. Galaxy Store üzerinden indirdikten sonra ise bu kuponu ne yapacağız? Hesabımıza tanımlayacağız. Hesabımıza tanımladıktan sonra da oyun içinde 55 TL değerinde Galaxy App'i seçerekten kullanabileceğiz. Yani daha ne olsun? Bedava 55 liralık kuponu bu şekilde Galaxy Store'dan alabilirsiniz. Elinizi çabuk tutun çünkü kuponlar sınırlı sayıda. Yapıp yapamadığınızda mutlaka yorumlara yazın arkadaşlar. Bu tarz videoları da kaçırmamak istiyorsanız abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. İşinize yaradıysa da bir like atarsanız mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.